Merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün Roblox oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı hiçbir zaman unutmuyorsunuzdur inşallah. Şu an Max'a selamlar. Kanala abone olup like atmayı hiçbir zaman unutmayın. Emek veriyorum bu videolara. Lütfen abone olun, like atın. Az önce 20 dakikalık videom boşa gitti. Kaydı açmayı unutmuşum. Boş boşuna konuşmuşum. O yüzden evet, Etanın odası. Ben Etanın odasını şimdi nereye saklayacağım ya? Duruyor. Selamlar duruyor. Evet. Bu arada benim ismim 2CL Ceyhun Bora. İstek atın yani. Biz videoları boşuna mı yapıyoruz? Bu kadar vakit veriyoruz. He? Like bile atmıyorsunuz ya. Ben videoları boşuna mı yapıyorum? Süs diye mi yapıyorum? Çok kötüsünüz ya. Bekliyoruz arkadaşlar. Birazcık sessizim. Beni böyle idare edin bugünlük. Beni görmedi arkadaşlar. Bak şu an onu izliyoruz. Bir şey görmüyor ya.
Oha. Evet arkadaşlar. Birazdan videoyu kapatacağım. Çok kısa bir video olmayacak. Benim bir 10-15 dakikalık bir video olacak. Hiç yorum da yapmıyorsunuz ha. Gidin short videolarıma yorum yapın ya. Bu arada like'lardan da para kazanılmıyor. Yani para kazanılsa bile yani bize %100'ünü vermiyor. %70'ini YouTube kendisi alıyor zaten. Yani bize %25'i kalıyor. O %25'i de 250-300 liraya. Bir kişi şu muzun arkasına saklayacaktım, oraya saklanmadım. Evet. Arkadaşlar, bayram yaklaşıyor. Kocaeli çok soğuk arkadaşlar ya. Siz nerede yaşıyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın da. Kocaeli vallahi buz buz. Kar yağmıyor ama havalar buz yani. <clears throat> Keşke iki telefonum olsaydı da bir telefondan oyun oynardık. Üf, akardık ya. Arkadaşlar bu arada bir iki hafta sonra bir vlog yayınlanacak. Onu da izlemeyi unutmayın yani. Vlog, vlog. Dışarı çıkacağız arkadaşlar. Buluşacağız. Ama hafta sonu yani hafta sonu. O yüzden işte Beyza WWW54. Selam Beyza. <coughs> Yaş. Heh, şükür benim istediğim harita geldi ya. Bu haritanın ismi neydi arkadaşlar ya? Unuttum da. Harita güzel ya. Bu haritayı kim yaptıysa mükemmel yapmış ya. Mükemmeldir. Hayır. Arkadaşlar bu video bu kadardır. Bu video bu kadardır. 9 dakikadır kayıttayız. Birazcık daha mı kayıt? Okey. Birazcık daha kayıt. 10 dakikayı tamamlayacağız arkadaşlar. 10 dakikayı tamamlayacağız. 10 dakikayı tamamla diyor birisi. O yüzden tamamlıyoruz.
Arkadaşlar, bu arada da Ali'nin selamı var. Hangi Ali dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden otobüs terminali. <laughs> Adam bak, adama bak. Beyzo. Yapamıyor ki, yapamıyor abi, yapamıyor, yapamıyor ya. Arkadaşlar, siz izlerken ben bu su içip geliyorum. Arkadaşlar, içtim. Geldim. Son 10 saniye kalmış. O herhalde 10 dakikayı doldurduk. Ah, kamera düştü. 12 dakika olmuş arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar. Biraz sonra okula gideceğim çünkü, bay bay.